Nereye gideceğini biliyorsun.
Hulki. Hulki dur yapma. Hulki.
Tamam, tamam, tamam.
Ulan Allah belanızı versin lan sizin.
Ulan şimdi tamam,
Geberteyim mi lan seni?
Tamam.
Dur, dur, Hulki, dur, dur. Ölecek, bırak.
Mutlu musunuz lan ha? Onca insan öldü. Mutlu musunuz lan?
Mutluyuz tabii, ne sanıyordunuz? Tepemize yaptığınız SİHA'larla uçaklarla bineceksiniz. Biz de elimiz kolumuz bağlı duracak mıyız? En tepeden başladık işte. Daha bu başlangıç. Hiçbir şey yaptırmayacağız size. Ne uçak ne roket.
Savunma sanayi.
Evet, savunma sanayiyle ilgili.
Aferin lan.
Yalandı. Hiçbir şey olmadı. Patlama olmadı mı?
Ulan salak herif. Vardan golü dönmüş topçu gibi öyle kalırsın işte. Şimdi baş başa kaldık. Sen bekle şimdi. Şimdi yeni başlıyoruz. Haydi bismillah. Evet. Şöyle hafif kaldır bakayım. Aferin sana.
Serdar, hedefin savunma sanayisiyle ilgili olduğunu öğrendik.
Tam olarak neresi peki?
Bir yerden çok bir kişi en tepesinden başladık dedi.
Savunma Sanayi Başkanı büyük ihtimalle o.
En tepeden dediğine göre muhtemelen.
Halit Başkan'a haber verin hemen.
Efendim Serdar.
Başkanım.
Söyle.
Bizimkiler Sabri'yi konuşturmayı başarmışlar, bir şeyler öğrenmişler.
Ne gibi?
Saldırının savunma sanayiyle alakalı olabileceğini düşünüyorlar. Ee, büyük ihtimalle hedef savunma sanayi başkanı olabileceğini değerlendiriyoruz.
Anladım, anladım tamam.
Alo.
Sabri'nin izini tespit ettik.
Nasıl? Neredeymiş?
Belçika istihbaratından bilgi paylaşımı yapıldı. Kamera görüntülerinden tespit etmişler. Brüksel dışında bir mekan.
Hemen yola çıkın. Sabri'yi onların eline bırakamayız. Hemen.
Yola çıktık bile.
Başkanım?
Serdar, Savunma Sanayi Başkanı'nın özel kaleminde görüştüm. Bugün planlı bir toplantısı yokmuş.
Neredeymiş peki şu anda? Evinde miymiş?
Bugün tek boş günü olduğu için merkezdeki büyük akvaryuma gitmiş oğluyla birlikte.
Tamam, ben hemen oraya intikal ediyorum.
Önce emniyetle koordine olun. Ben söylenen konuma yakınım. Biraz sonra intikal ederim.
Emredersiniz. Başkanım duydunuz. Ben hemen oraya geçiyorum. Siz de emniyetle koordine olun.
Akvaryum kameralarına bağlanmaya çalış. Ben de emniyeti arıyorum.
Tamamdır, hemen.
Uzay, Savunma Başkanı'nın telefonuna ulaşamıyorum. Korumalara haber verin.
Başkanım, korumalar inaktif. Çocuğuyla baş başa olmak istemiş.
Bu adamı ne yapacağız?
Halit Başkan ne derse o. Haber gelir birazdan.
Ben arabayı almaya gidiyorum.
Aynı arabayla dönmüyor muyuz?
Yok, aynı arabayla gitmek riskli olur. Ben yeni bir araba ayarladım.
Tamam.
Gelenler var, hazırlanın. Gelenler var.
Ne?
Gelenler var.
Çabuk çabuk.
Baskın var.
Başkanım.
Oo Halit Bey, uzun zaman oldu. Oğlumla tanışmış mıydın?
Merhaba, nasılsın, iyi misin? He?
İyiyim, teşekkürler.
Maşallah, aslan gibi.
<laughs> Sağ ol.
Ee, başkanım bir istihbarat aldık.
Neyle ilgili?
Sizinle ilgili suikast ihbarı aldık.
Ne zaman?
Başkanım buradan çıksak, e, izole bir yere geçsek daha iyi olur.
Geç şöyle geç. Konuşma, konuşma geç. Geç şöyle. Hadi durmayın, sallanmayın hadi. Geç şuraya hadi. Hadi biraz hareket et, hareket et. Hadi, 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 hadi. Fırlama, fırlama geç. Hadi, hadi, hızlı hadi. Çocukları alın şuradan. Çocukları alın.
Serdar, akvaryumdaki kameralara bağlandık.
Tamam, ben de içeri giriyorum şimdi. Başkanı gördünüz mü?
Hayır ama her iki taraftan da içeriye giren yedinin üzerinde terörist unsur olduğunu değerlendiriyoruz.
Neredeler?
Her iki taraftan da içeriye doğru giriyorlar.
Güvenlik görevlileri insanları izole etmek için akvaryumda topluyor.
Anlaşıldı.
Hadi hadi. Geç şöyle geç geç geç. Oyalanmayın hadi. Hadi o taraftan bu taraftan yürüyün.
Niye bu taraftan çıkmıyoruz?
En güvenli yer burası.
Tamam.
Giriyoruz. Taraflara dikkat edin. Dikkat edin.
Çok kalabalıklar.
Dayanacağız Hulki.